Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Lekesizler ana klanımızda capcanlı klan savaşları yapacağız. Klan savaşlarımız bittikten sonra da ekibimizin farklı ordularından saldırıları izleyeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bugün geri çağırma büyülü, kraliçe yürüyüşlü bir orman binici kombinasyonu hazırladım sizler için. İnşallah başarılı oluruz. Açıkçası alt tarafta boşluklar varmış. Oralara saldırı gerçekleştireceğim. elli ellilik başlatmış olduğumuz bu klan savaşında şu anki skorumuz yüz on dört yüz yirmi bir olarak karşımıza çıkıyor. Rakibimiz bizden tam tamına yirmi dokuz savaş fazla yapmış ve aramızdaki yıldız farkı sadece yedi. Yani bu doğrultuda çok avantajlı bir konumdayız ve savaşı alacağımıza inanıyorum açıkçası. kırkıncıya hiç saldırı gerçekleştirilmemiş. Dedim boş köyleri severiz. Buraya güzel bir saldırı gerçekleştirelim. Şimdi taktiğimiz şu yönde. Sağ taraftaki laboratuvarın oradan bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştireceğim. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte sağ etaptan alabildiğim bölümü temizleyeceğim. Sonra kraliçemize bir öfke atma hedefim var. Hani ikiye atmak istemiyorum açıkçası. Bir tane öfke atıp oradan güzel temizliğimizi yaparız. Hatta atmazsak daha da güzel olur bu arada. Sonra geri çağırırız. Geri çağırdıktan sonra da bu koridordan orman binicilerle ilerleyişimizi sağlarız. Bir adet zeplinimizi de belediyeye doğru göndeririz. Sonra da üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Saldırı butonuna bastım. Kombinasyonumuz yedi orman biniciden oluşuyor. dört tane şifacıdan oluşuyor. Ana temelimiz bu tarafta. Onun dışında büyülerimiz, klan kalemiz, her şeyimiz hazır. Ben de saldırı butonuna basıyorum. Koruyucuda öfke taşımız bulunmaktadır. Onun dışında Barbar Kral'da da dev eldivenle birlikte öfkesi bulunmaktadır. Kraliçe ile başlangıç yapıyorum dostlar. dört tane şifacımı gönderdim. Bu alandan şöyle iki tane güdümlü testi yapalım. Çünkü bir anda pat diye güdümlü bir geliyor abi. Bizim şifacılar nanay. Nanay olunca da tabii ki problem yaşanıyor. Kraliçemiz şimdiki etapta temizliği güzel bir şekilde ilerletiyor. Açıkçası biraz daha sağ tarafa kayarsa mutlu olurum dediğim anda bir sinsi goblin desteği sağladım ve altın deposunu almaya çalışıyorum. Şu okçu kulesi bizim şifacılara dönmesin. Hatta hava savunması da çok şükür kraliçe hava savunmasına döndü. Kaybımız olmadı. Birazcık hasar aldık ettik ama yani şu an kraliçeyi geri çağırasım var. Öfkemi hiç kullanmayayım mı diye düşündüm. Tamam, güzel noktaya girdin ha. Güzel noktaya girmeseydin atacaktım, alacaktım seni. Bir adet öfke kullansam mı şu X Y'yi için? O X Y'ini alalım ya. Tamam, bir tane öfke feda olsun dedim. Bomba kulesini aldım. Oradan Tesla'yı aldım. Hatta bir tane kelle atalım. Barbar kralı oradan mıhladık mı kafamız çok daha rahat. Ulan şu an şeyi düşünüyorum ha. Kraliçeyi hiç geri çağırmasam da belediye binasını oradan aldırsam mı? Oo, klan kalesi geldi. Hiç klan kalesiyle uğraşamayacağım. Ben kaçar. Baba kaçar. Şimdi sağ tarafı şu şekilde temizledik. Önden bir buz golem atalım. Orman binicilerimizi gönderip Barbar Kral koruyucu ve şuradan da kraliçe şifacı desteğinde bulunalım.
Dostlar bir adet şifamızı gönderelim. Sol tarafa bir yeti bıraktım. Balonlarımı bu noktadan gönderdim. Şuradan Zeppelin'imi seçtim. Bir adet öfkemi kullandım. Ordumuz ilerlerken minyonları da unutmuşuz. Onlara da şimdi bir zehir attım. Bir de kelle desteğinde bulundum. Dostlarım şöyle bir Zeppelin gönderimi sağlarsak bizim için avantajlı olur. Ordu da güzel ilerliyor. Maşallah her şey yolunda. Şöyle bir koruyucu özelliği basacağım. Koruyucu özelliğini bastım. Belediye binasına öfke kullanmadan indirmeyi planlıyorum. Dondurma kullanacağım arkadaşlar. Belediye için bence yeterli olacaktır. Hatta orada şöyle ince bir görünmezlik atayım mı dedim. Monoliti almak için atalım ya. Şu monoliti indirirsek çok daha rahat ederiz. Evet, yetimitler monoliti almaya çalıştı. Çok da az canı kalmıştı. Ama aha indi indi indi, çok güzel, kraliçenin özellik kullanıldı. Şimdi dostlar süreden patlama ihtimalimiz bulunuyor. Kraliyeti güzel bir noktadan göndermemiz lazım. Şöyle bir kraliyet gönderimi sağladım. Arkadan da büyücülerimle temizlik yapıyorum. Bir süper duvar kırıcısından destek alıyorum. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum abicim. Yoksa süremiz yetmeyecek. Arkadan bir sinsi gönderdim. Şu kelle avcısını da bıraktım. Evet, ordumuz ilerliyor. Kraliyet mevcut. Duvar açıldı. Ama galiba süre yetmeyecek gibi bir his var içimde. Arka tarafta bir dondurma kullandım. Kraliçe geldi. Orman bincilerle duvarı açtı. on saniyemiz var. Şöyle bir kraliyet özelliğini artık bastık arkadaşlar. Hava savunması, orman biniciler hayatta. Yani üç yıldız alacağımız net bir savaşta maalesef süremiz yetmedi. Yani bu da nedendir? Birazcık galiba kraliçeyi fazla yürüttük değil mi? <laughs> Daldık kraliçe yürütmeye. Olsun, beni gayet tatmin eden bir saldırı oldu. Sağlık olsun diyelim. İkinci savaşımıza geçelim. Rakibin otuz üçüncüsüne saldırı gerçekleştireceğiz. Düzenimiz bu şekilde. Belediye binasının yanında bir görünmezlik kulesi mevcut. Bu görünmezlik kulesine hani tomrukla ilerlemek daha mantıklı olabilir diye düşündüm ama göndermiş olduğumuz tomruğun buraya ulaşması da bayağı sıkıntılı olacak. Çünkü uzak noktadan göndereceğiz. O yüzden bir Zeppelin kullanımı yapıp dondurmayla donduracağım. Bu şekilde bir taktiğim olacaktır. Onun dışında üst taraftaki klan kalesinin olduğu etaptan bir kraliçe yürüyüşü yapmayı planlıyorum. Bu kraliçe yürüyüşüyle birlikte ilerlememiz için de iki tane en az öfke kullanmamız gerekecektir. O yüzden ordumuzdaki bir tane şifayı iptal edip öfke ekledim arkadaşlar. Köye buradan bir giriş yapıp elimizden gelen temizliği yapacağız. Sonra da diğer taraftan devam edeceğiz diye düşünüyorum. Saldırı butonuna bastım. Oradaki zehir kulesi birazcık beni tedirgin ediyor ve saldırıma geçiyorum. Ordu güçlendirme kullandım. Eksik yedik hiçbir şey kalmasın. Temizlik askeri bile max olsun istedim. Şimdi dostlar kraliçemizi gönderelim. Burada muhtemelen çok fazla güdümlü vardır diye düşünüyorum. Hatta şu depoları bir temizleyelim ilk etapta. Sıkıntı yaratmasın bizlere. İki balon attım. Şifacılarımı şimdi gönderdim ve bir adet öfkemi de göndereceğim. Beklemedeyim. Evet, buz golem geliyor. Titan geliyor. Şöyle bir öfke attım. Hemen balon atıyorum ki şu zehir kulesini aktif edebilir miyim? Balonlara çekebilir miyim? Çok güzel oldu. Evet, onu da başardık.
Şimdiki etapta Titan'ı temizliyoruz. Birazdan bir görünmezlik kullanabiliriz. Tabii kraliçemizin iç kısma girmesi çok daha değerli olacaktır. Birazcık dışarı kayacak gibi duruyor. Sol tarafa görünmezlik atıp kraliçeyi iç kısma sokmayı planlıyorum. Şöyle bir görünmezlik attım ve kraliçemi öfkelendirdim. Bir de özelliği bastım. Görünmezliği kraliçenin kaymaması için değerlendirdik. Şimdi burada dondurma da kullanabiliriz. Kaya saçardan indirmek istiyorum arkadaşlar. En azından bir tanesini indirelim. Bir tanesi indirirsek çok daha rahat edeceğiz. Evet, o da indi. Şimdi sağ tarafa kayıp diğer kaya saçarı da alır mıyız? Alabiliriz. Bu da güzel oldu bizim için. Bayağı bir koridor açtık. Sadece kartal topunu alamadım. Onun dışında bir tane şifacımız da güdümlüye gitti. Bu birazcık kötü oldu. Evet, kaya saçarı da aldıktan sonra kraliçe kaçar. Şimdi kraliçeyi şuradan gönderiyorum. Alttan bir yeti aldık. Arkasına birazcık büyücü desteği. Hemen bir koruyucu atıyorum. Ve yavaştan savaşımı başlatıyorum. Fazla süremiz gitti açıkçası. Şöyle orman binicileri attım. Zeppelin'i birazdan göndereceğim. Şöyle süper duvar kırıcılarımızı da atalım arkadaşlar. Kellelerden destek ve Zeppelin'den bir destek alalım. Bir adet koşu yoluna öfkemi atıyorum. Alt tarafa bir büyücü atmam gerekiyor ama bekledim. Şöyle dondurmalarımız var. Keşke o kadar dondurma almayıp bir tane daha öfke alsaymışız. Bunu da şimdi düşünüyorum. Kartal topunu da yavaştan indiriyoruz. Belediye binasını aldık. Mutluyuz. Dış taraftan bir kraliyet gönderimi sağladım. Barbar Kral'ın henüz ön özelliğini kullanmadım arkadaşlar. Sağ taraftaki orman binici orayı da temizledi. Gayet güzel ilerliyoruz. Şu rakip kraliçeye bir dondurma atalım. Orman binicilerimizi bayağı mıhladı. Şuradan bir kelle avcısı atıp şurayı da dondurmak istedim. Gayet başarılıyız. Süremiz yetecek mi? Bunu izleyip görmemiz lazım. Bir barbar kral özelliği burada şart. Çünkü kraliyetin hayatta kalmasını istiyoruz. Şuraya iki tane büyücü attım. Okçu kulesini alalım abi. Al büyücüler orayı. Al al al. Al abi, temizlik yapmamız lazım ya. otuz yedi saniye var. Evet, kraliyet üst tarafta orman binici. Şimdi kraliyet özelliğini bassak yer mi? Şöyle bir özellik basalım arkadaşlar. Köyde bir şey kalmasın. Evet, okçu kulesine döndürdük. Üst tarafı kraliçe temizliyor. Büyücüleri keşke aşağıya atmasaydım. Üst tarafa atsaydım diyorum. Kraliçe duvara takıldı. Barbar kral orayı alacak. Kraliyet orayı. Orman binici sen orayı alabilir misin tek başına? Zor. Ya doksan sekiz ya doksan dokuzda kalacağız gibi. Üst tarafa büyücü atsaydık daha tatlı olurdu ya. Depo ne uğraştırdım be birader. doksan sekiz doksan dokuz olmasın, üç olsun. üç olsun orman vur. Kraliçe vurun lan. Allah'ınız yok mu oğlum? Vurun lan bir tane. Ulan bir tane vurun lan. Vicdansızlar sizi. Ama benim hatam. İşte büyücüleri de aşağıdaki okçu kulesine niye attım biliyor musunuz? Barbar Kral tanklarken hani büyücülerle bedava bir okçu kulesi alayım dedim. Onu alıp yan tarafları temizleyeyim istedim. Hani süreden patlamayalım diye. Ulan atmaz olaydım ya. Elimde bekletsem, üstten bıraksak net üç. İşte bazen bu temizlik askerlerini erken kullanıyorum. Süreden patlayacağım diye erken atıyorum. Zaten yine patlıyorum <laughs> arkadaşlar.
doksan dokuzda kaldık ama şaheser gibi savaşlar yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi ekip arkadaşlarımızın savaşına geçelim. Kaya'nın üçlüyle başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Tazı balon kombinasyonu kullanıyor kendisi. Yıldırım depremli bir kombinasyonla karşımıza çıkıyor. Sağ taraftan bir balon ile birlikte alev atıcısını göndermiş. Yıldırım ve depremli hangi bölümü temizlemiş onu birazcık görmek istiyorum, merak ediyorum açıkçası. Evet, merkez bölümü yerle bir etmiş. dört tane yanlış görmediysem savunmayı indirdi o noktada. Bunlardan bir tanesi de X yayıydı ama monolit de vardı bu alanda. Bayağı önemli savunmaların indiğini görmek ne kadar güzel. Sağ taraftan alev atıcı ile birlikte çoklu cehennem kulesinin ineceğini belirtelim. Onun dışında belediyenin orada bir görünmezlik var. Üst taraftan bir balon gönderip bebek ejderle de bir temizlik yaparken iki tane güdümlü çıkartmış durumda. Çoklu cehennemlerden bir tanesini indirdi. Bedavadan çoklu top alacak orada. Bak, bebek ejderle birlikte oranın temizliği yapılacak. Çok mantıklı bir hareket. Alev atıcı ilerleyişini sürdürüyor. Henüz orduyu piyasaya sürmedi. Kahramanları da göndermedi. Süreye yeteceğine güveniyor yani kendisi. Bebek ejderle birlikte üst taraftaki çoklu topu temizledikten sonra oradan bir kraliçe gelebilir. Bir belediye binası almak adına. Bakalım, izleyip göreceğiz. Bir süper duvar kırıcı an itibariyle geldi. Evet, görünmezlik kulesini dondurup bir kraliçe özelliği basıp hemen bir belediye binası almasını bekliyorum. Barbar Kralı yandan gönderdi. Kraliçe şimdi geldi. Evet, tahmin ettiğimiz gibi oluyor. Belediye binasına kraliçe vurdu ama görünmezlik devreye girdi. Burada dondurma kullanmamış. Zehir kulesi de aktif edildi arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Şimdi kraliçenin özelliğini bastı. Kraliçenin özelliğiyle birlikte belediye binasını yine almayı başardı. Barbar Kral merkezi felç etti. Merkezde neredeyse savunma bırakmadı abi kendisi. Hem yıldırım deprem, hem alev atıcı, hem Barbar Kral muhteşem bir verim. Kraliçe üst taraftaki kasırgayı da çıkarttı. Şimdi kraliyet şampiyonu devrede. Kraliyetle de güzel bir temizlik yapıyor. Zaten tazı balonu neredeyse göndermesine gerek kalmamış. Köyü üçlemiş abi. Şimdi tazı balonu gönderdi. Kraliçenin olduğu etaptan gönderdi. Muhtemelen koruyucu özelliğine bastıktan sonra kraliçenin de hayatta olacağı garanti. Kelle avcıları rakip kraliçeyi indiriyor. Kraliyet alt taraftaki kartal topunu temizliyor. Kartal topunun oradan da tazı balon desteği geldi. Çoklu okçu kulesi de oradan inmek üzere. Sol taraftaki çoklunun oraya geldi. Bir hız büyüsü kullandı. Çoklu cehennem kulesini de an itibariyle indirmek üzereyken bir öfke büyüsü gelmiş durumda. Zaten köyde bir şey kalmadı arkadaşlar. Tazı, balonlar, kraliyet, koruyucu hepsi hayatta. Çok rahat bir üç yıldız almış kendisi. Kaya'yı tebrik ediyoruz dostlar ve savaş sona erdi. Bu şekilde bir üç yıldız gördük. Devam edelim. Şimdi de Oğuz'un saldırısındayız. Oğuz'dan süper barbarlı, titanlı, orman binici saldırısı görüyoruz. Zeppelin'de de muhtemelen süper okçular var. Sağ taraftan balonlarla tanklatıp bir Zeppelin gönderimi sağlıyor. Belediye binasını almak istiyor ve görünmezlik ile birlikte süper okçular iniyor. Klonlanıyor, öfkeleniyor, bir daha görünmezlik atılıyor.
İndirmiş olduğu nokta mükemmel bir nokta. Aldığı verime bir bakar mısınız? Belediye binası da indiyse bu işlem tamamdır zaten. Evet, güzel ağır savunmaları indirdi. Şimdi belediye binasına vurmaya başladı. Çoklu topu aldı. Belediye binasını da almayı başardı. E daha ne yapsın bu süper okçular, değil mi Oğuz? Evet, Barbar Kral'la birlikte sağ taraftan başlangıç yaptı. Barbar Kral yönünü tayin edince kraliçesini gönderdi. Arkasına da şifacılarını bıraktı. Kralla birlikte kraliçe ilerleyişini sürdürürken klan kalesinden çıkan buz golemle de süper okçular ilgileniyor. Koruyucu gönderildi, orman biniciler bırakıldı. Dış taraflar da süper barbarla temizleniyor arkadaşlar. Güzel bir taktik, güzel bir teknik değil mi? Ordu dışarı kaymasın istemiş, iç kısımdan ilerlesin istemiş. Kraliyeti de gönderiyor. Merkezdeki kartal topuna doğru ordu ilerleyişini sağlıyor. Birazdan bir koruyucu özelliği gelecektir. Arka taraftaki bu X Y'yi kaya saçar noktasında tahminim o yönde. Şifacılar bir yandan, orman binicileri de can basıyor. Kraliçe çok iskeletlerle uğraştı. Vallahi beni bile fitil etti. Ki Oğuz saldırırken galiba çıldırmıştır. Yani şu kraliçe arkada bazen saçma sapan bir şeylere takılınca saçma sapan noktalara da yönelebiliyor. Gördüğümüz etapta bir koruyucu özelliği geliyor. Şimdi orman biniciler duvarları açarak ilerlerken Barbar Kral, Kraliçe, Kraliyet bütün köyü tavaf ediyor ve temizliyor. Çoklu top da indi. Şimdi rakip kraliyet şampiyonlarda bir Barbar Kral özelliği basıldı. Süper barbarlarını dış taraftan gönderebilir. Bekliyorum açıkçası, şu topa göndermesini bekledim ama göndermedi. Monolit tarafındayız. Barbar Kralı da temizleyip daha sonrasında da üç yıldıza ulaşacak. Bak benim gibi aceleci davranmadı. Süper Barbar'ı en dış noktaya, en ulaşılmaz noktaya gönderdi. Helal olsun lan Oğuz. Evet, kraliçesinin özelliği var. Bundan sonraki savunmalar zaten çıtır savunmalar. Ordunun da çoğu hayatta ve rahat bir üç yıldız alıyor Oğuz. Tebrikler Lekesiz Sky. Şimdi sahnede Emrullah var. Kendisinden ejder ejder binicili süper okçu kombinasyonu görüyoruz. Dar bir alandan ejder ejder binici balonu bıraktı. Hemen Zeppelin'i gönderdi. Bir adet koruyucuyla birlikte tüm ordusunu bu koruyucu özelliğin içerisine almayı başardı. Püskürtücüyü donduruyor. Zeppelin ilerliyor. Tam merkezde indiriyor. Niye? Arkada bir zehir kulesi var. Biraz daha ileride indirse aradaki boşluklardan dev bombalar çıkabilir. Her türlü sıkıntı yaşayabilir. O yüzden erken indirdi. Burada da çok güzel ağır savunmalar var dedi. Değil mi? Monolit'i indiriyor. Monolit'ten belediye binasına da hasar veriyor. Ama bence belediye binası oradan inmez arkadaşlar. Ama kaya saçardır, X-Ray'dir, cehennem kulesidir, monolittir. Baya bir verim alıyor. Ulan şu an baktığınızda ejder ejder binici de güzel verim vermiş ama yani bu köyü şu kahramanlar nasıl fulluyor abi ya? Vallahi helal olsun Emrullah'a. Evet, kahramanlar savaşa dahil oldu. Titan, Barbar Kral, Kraliçe yan taraftan belediyeye doğru ilerlerken iç kısma kral kraliçe ulaşamadığı için kraliyette gönderip temizlik yaptırıyor. Dış taraftaki ejder de mutluluk verici, iki tane ejder kalmış. Onlar da bomba kulesidir, kaya saçardır. Ilık ılık ilerliyorlar arkadaşlar. Kaya saçarı ejder alabilecek mi abi? Galiba alamaz.
Alamaz gibi duruyor. Alamadı. Çok az canı kaldı. Barbar Kral, Kral Kraliçe. Evet, ilerleyişini devam ettiriyor. Belediye binasının olduğu etapta. Kraliyet Anka ile birlikte sanırım belediye binasını alacak. Çünkü belediye binası süper okçulardan da biraz hasar almıştı. Ve bu doğrultuda canı hani yarının üzerinde ama tam değil diye düşünüyordum. Tammış. Ulan yalan söyledik lan. <laughs> Barbar Kral'da bakın deprem çizmeleri kullandı. Çok mantıklı bir hareket. Geçmiş videomuzda ne demiştim? Eğer ki süper okçularla belediye alınmazsa, belediye binasına ulaşamazsak patlama durumunda deprem çizmeleri çok iş yapar dedik. Bunu da gördük. Kraliyete destek kraliçe geldi ve orayı temizledi. Gördüğümüz etapta köyde fazla da bir şey kalmadı. Yine var. X Y'yi var, Kaya Saçar var. Okçularla, kelle avcılarıyla dış tarafları temizlerken kraliçenin özelliğini en sona saklayan koca yürekli Emrullah üç yıldızın geleceğini bizlere haber ediyor gibi değil mi? Evet, kraliçenin özellik basıldı. Duvarı da alıp Kaya Saçar'ı da indirmiş. Allah'tan Kaya Saçar'ın canı da çok azdı. Devam. Kapanışı da Hüseyin'den alıyoruz. Belediye binası merkezde bir düzene. Orman binicili, balonlu, süper okçulu bir kombinasyon kullanıyor. Süper Barbar'ı da unutmayalım. Bayağı bir balon gönderimi sağladı. Koruyucusunu da gönderdi. Zeppelin'i bıraktı. Zeppelin içerisindeki süper okçularla merkezi yerle bir etmek istiyor. Muhtemelen bir dondurma da kullanması gerekecek. Püskürtücüler var ya da inatla ilerletecek. Evet, bu arada koruyucu özelliği basıldığında gördüğünüz gibi şifa büyüsü de etki etmeye başladı. Süper okçuların inmiş olduğu nokta çok güzel. Bir koruyucu özelliği basıldıktan sonra Zeppelin'in zaten gitmesi garantiydi. Süper okçular merkezde klonlanıp öfkelendikten sonra önemli ağır savunmaların temizliğini yapıyor. Belediye binasının orada bir görünmez olması da işine yaradı süper okçuların. Etraftaki savunmaları indirdi. Belediye patladı. Şimdi baykuş koruyucu da görünmezliğin içine girdi. Süper okçulara destek veriyor. Merkez yarıldı. Gerçekten yarıldı arkadaşlar böyle. Şimdi Klan Kalesi'nden çıkan tazı, buz golem var. Zaten köyde de bir şey kalmadı. Yani bu temizliği yaptıktan sonra Hüseyin gözünü kapatıp ordusunu istediği gibi atabilir. Çünkü üç yıldız geleceği garanti gibi bir şey. Dış taraftan bir temizlik ile birlikte Titan'ını gönderip kraliçesini gönderdi. Klan Kalesi'ni temizleyen koca yürekli Hüseyin kraliçenin ilerleyişini izliyor. Şimdi burada sol taraftan da gördüğümüz etapta orman binici ve kraliyet göndermiş. Orman binici önden tanklayıp kraliyetle de bu tarafı temizleyeyim ki süreden falan patlamayla uğraşmayayım demiş. Orduyla birlikte kraliyeti ayrı noktalardan göndermiş. Koruyucu özelliği kullandığı için bir çırak müdür aldığını görüyoruz. Çırak müdürün desteği de büyük oluyor arkadaşlar. Kraliyet sol tarafı temizlerken bir yandan süper barbarlarını da gönderiyor. Kraliyetin olduğu etaptan binaların temizliğini gerçekleştiriyor. Orman biniciler merkezde, barbar krallar da yanında. Barbar krallar derken çok da fazla barbar kral yok aslında. Bir tane <laughs> barbar kral var. Barbar kral diyecektim yani. O da devam ediyor. Merkeze geliyor. Evet, son rütüşler Tekli Cehennem Kulesi'nin olduğu etapta orman biniciler ilerliyor ve kraliçe özelliğiyle birlikte artık zaten köyde bir şey kalmayacağı garanti. Ama kahraman özelliğini kullanmayı tercih etmedi daha demin. Şimdi bastı. Bekletmeyelim dedik insanları.
Evet, kraliçenin özelliğini bastı. Kraliçenin arkasına da şifacı kuklası tercih etmiş Hüseyin. Güzel bir saldırı yaptı. Tertemiz bir saldırı yaptı. Kendisini tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, gelmiş olduğumuz noktada klan savaşının son durumunu sizlerle birlikte paylaşmak isterim. yüz on yedi yüz yirmi iki. Şu an gerideyiz ama savaşın bitmesine beş saat kırk dakika var. Bu savaşı kazanacağımıza adım kadar eminim diyebilirim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.